Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, ecdadımızın şanlı zaferlerinden birisi de hiç şüphesiz İstanbul'un fethidir. Hem İslam tarihi hem de dünya tarihi açısından bir dönüm noktasıdır bu fetih. Fetih sözlükte kapalı veya örtülü bir şeyi açmak demektir. Müslüman olmayanların hakimiyetindeki bir belde veya ülkenin savaş yoluyla Müslümanlar tarafından ele geçirilip zapt edilmesine, o yerin ve sakinlerinin İslam'ın tebliğine açılması sebebiyle fetih denilmiştir. Fetih, kalplerin ve ülkelerin Allah'ın rahmetine ve adaletine açılmasıdır. Fetihlerde asıl olan kalplerin fethedilmesidir. Bütün peygamberler, alimler, veliler, mücahitler Yüce Mevla'nın adını duyurmak, kalplere onu tanıtmak, sevdirmek ve insanları hiç bitmeyen bir sevgiye erdirmek için mücadele vermişlerdir. Birilerini öldürmek için değil, diriltmek için hesaplar yapmışlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Bu hadisi şeriften ilham alan Müslümanlar, ashab-ı kiramdan itibaren İstanbul'u fethetmek istemişler, bu uğurda mücadele etmişlerdir. İstanbul'un manevi sultanı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri de bu gaye uğruna şehit olan mücahitlerden birisidir. Osmanlı Devleti'nin kurulmasıyla beraber hükümdarlığa geçen padişahların İstanbul'u fethetme hareketlerine başvurması bize Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetmeyi ilahi bir vaat olarak gördüklerinin en büyük delilidir. İstanbul birçok padişah tarafından birçok kez muhasara altına alınmış, kuşatılmış ama Allah Resulü'nün müjdesi 2. Mehmet Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olmuştu. Fatih Sultan Mehmet 30 Mart 1432 yılında Edirne'de dünyaya geldi. Daha çocukluğundan itibaren emin ellerde talim ve terbiyesine itina gösterilerek yetiştirildi. Bizanslılar sahip oldukları kuvvetli surlar sayesinde bu zamana kadar varlıklarını müdafaa ve muhafaza edebilmişlerdi. Fakat Fatih'in kahramanları Bizans'ın bu surlarını tahrip etmiş, buralarda büyük gedikler açmışlardı. 53 gün süren kuşatma 29 Mayıs 1453'te fetihle neticelendi.
Ne demekti bu fetih? 21 yaşında peygamberinin müjdesine nail olmak için hazırlıklarını yapan bir Mehmet'in Fatih olmasının destanıdır İstanbul'un fethi. İslam dininin o eşsiz güzelliğinin, adaletinin, din ve vicdan özgürlüğünün bütün insanlığa yansımasının adıdır. Gönül dünyalarının fethedilmesidir. Bu fetih bir azmin zaferidir aynı zamanda. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyorlar. Estaizu billah. Fe izâ azemte fetevekkel alallah innallâhe yuhibbul mütevekkilîn. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Bu ayeti kerimeden ilham alan 2. Mehmet, ya İstanbul beni alır ya da ben onu azmiyle mücadele etmiş ve sonunda fetih kendisine müyesser olmuştu. Değerli dostlar, şunu unutmamak gerekir ki Fatih olabilmek için önce güzel bir eğitim gerekmekteydi. Mehmet çocukluğundan itibaren başta Akşemseddin ve Molla Gürani olmak üzere devrin en büyük alimlerinin önünde diz çöküp manevi bir terbiye aldı. Milli ve manevi değerler ışığında yetişti. Fatih olabilmek için çağın gereksinimlerini iyi tespit etmek gerekliydi. Fatih, Bizans'ın fethi öncesinde birçok hazırlıklar da yapmıştı. Anadolu Hisarı'nın karşısına keşfini bizzat kendisinin yaptığı Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Surlarda büyük gedikler açmak için o zamana kadar eşine rastlanmamış toplar döküldü. Yine o güne kadar rastlanmamış olan gemileri karadan Haliç'e indirmek suretiyle düşmanların kuvve-i maneviyesini kırdı. Mehmet İstanbul'u fethetmek istiyordu ve bunu başarmıştı. Fatih olmuş, fethin ruhunu ortaya koymuştu. Akşemseddinler olmadan fethin gerçekleşmeyeceğini de bilmek gerekir değerli dostlar. Mehmet'i yetiştiren ve fatih yapan asıl unsur hiçbir zaman unutulmamalı. Mehmet fatih olurken kendisini yetiştiren Akşemseddin'i hiçbir zaman bırakmamış, muzaffer bir komutan edasıyla şehre girerken hocasıyla beraber girmişti. Değerli dostlar, Şems olmadan Mevlana'dan bahsedemeyiz. Tapduk Emre olmadan Yunus Emre'den bahsedemeyiz. Hacı Bayram-ı Veli olmadan Akşemseddin'den bahsedemeyiz. Akşemseddin olmadan da Fatih'ten bahsedemeyiz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bizlere, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun buyurarak takva sahibi ve sadıklarla beraber olmamızı istemektedir.
İnsana değer vermeden Mehmetler Fatih olamaz. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra Ayasofya'ya gidip 2 rekat şükür namazı kıldı. Burada yerlere kapanan ahaliye karşı "Kalkınız, ben Sultan Mehmet. Bugünden itibaren ne hayatınız ve ne de hürriyetiniz hususunda benim gazabımdan korkmayınız" demişti. Fatih'i Fatih yapan en önemli ilke insana verilen değerdi. İstanbul'un fethi tarihi bir hikayeden ibaret de değildi. İstanbul'un fethi Müslüman milletimizin en önemli nişanelerinden biridir. İnsanlara zulmedilmemiş, yaşlılara, kadınlara, din adamlarına asla dokunulmamıştır. Hiçbir ibadethane yıkılmamıştır. Her insan özgürce inandığını yaşama fırsatını bulmuştur. İstanbul'un fethedilmesi dolayısıyla gerçekleşen bazı iç ve dış olaylara baktığımızda o zamana kadar bir devlet olan Osmanlı artık imparatorluk haline gelmiştir. Anadolu ve Balkanlar arasında geçişlerde bir engel olan ve entrika yuvası haline gelmiş olan Bizans yıkılmıştır. Avrupa ve Balkan devletlerinin Osmanlı'yı Balkanlardan atma çabaları sonuçsuz kalmıştır. İstanbul'dan İtalya'ya kaçan sanatkarlar ve bilim adamları Rönesans ve reform hareketlerini hızlandırmışlardır. Dünyanın en büyük imparatorluklarından olan Doğu Roma İmparatorluğu tamamen yok olmuş, Orta Çağ kapanıp yeni çağ açılmıştır. Ticaret yollarının Türklerin eline geçmesi Avrupalıları yeni ticaret yolları bulmaya zorlamış ve bunun sonucunda coğrafi keşifler ortaya çıkmıştır. Değerli dostlar, gün tarihten ışık alıp İstanbul'un fethinin şuurunu bugüne aktarma günüdür. Geliniz Mehmet olabilmek için neslimizin eğitimine örnek verelim. Geliniz ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için manevi değerlerimize önem verelim. Geliniz Akşemseddinler etrafında toplanalım. Allah'ın dostlarını baş tacı edelim. Sadıklarla beraber olalım. Geliniz İstanbul'un fethini gerçekleştiren sırla birlik ve beraberlik ruhuna yeniden sarılalım. İnsana değer verelim. Oba beyliğinden cihan devletine ve imparatorluğa uzanan ve Mehmetleri Fatih yapan ruhtan uzaklaşmayalım.
Şairin dediği gibi, delikanlım, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin, çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Cenab-ı Allah bizleri şanlı ecdadımızın yolundan ayırmasın. Gençlerimize Fatih olma şuuru bahşetsin. Kim var dendiğinde sağına ve soluna bakmadan ben varım deyip İslam davasını yüklenme aşkı versin. Başta Filistin olmak üzere bizlere ümit bağlamış olan tüm mağdur ve mazlumlara imdat olma şuuru versin.